Özellikle sevimli dediğimiz köpeklerle göz göze geldiğimizde aklımızdan geçen ilk şey onların sevgiye ve yardıma muhtaç olduklarıdır. Bu hissettiğimiz şey köpeklerin evrimi kullanarak biz insanların duygularını manipüle etmesinin bir yoludur. Köpekler bunu sadece yardıma ihtiyaçları olduğu zamanlar yapmaz. Tıpkı çocuklarda olduğu gibi canlarının istediği herhangi bir şeyi yaptırmak için de bu yöntemi kullanırlar. Benim gibi hayatının her anında onlarla vakit geçirmiş olan köpek sahipleri çok iyi bilir ki köpekler karnı tok, sırtı pek ve keyfi yerinde olsa bile bu duygu sömürüsünü sırf sizden daha çok ilgi almak için bile kullanırlar. iki bin on dokuz yılında yayınlanan bu makale, köpeklerin zaman içinde insanlarla daha iyi iletişim kurup onları manipüle edebilmek için göz çevresinde yeni kaslar geliştirmiş olduğunu kanıtladı. Köpek ve kurtların anatomisini ve davranışlarını karşılaştıran bilim insanları her iki türün yüz kaslarının gözleri dışında benzer olduğunu fakat köpeklerin kaşlarını yoğun bir şekilde kaldırmalarını sağlayan ekstra küçük bir kasa sahip olduğunu keşfetti. Kurtlarda bulunmayan bu kas köpeklere kaş kaldırma hareketi yaparak gözlerine daha büyük, yüzlerine ise daha üzgün bir ifade vermelerini sağlıyor. Bu manipülasyon ile yardıma muhtaç bebek ya da çocuk imajı oluşturarak insanların duygularını kullanıp kendilerini beslemeye teşvik etmeyi amaçlıyorlar. Karşılaştırmalı psikolog Julian Kaminski, insanların kurtlar ve köpeklerle yüz yüze iki dakika boyunca birbirlerine bakarak vakit geçirmelerini sağladıkları bir deneyde köpeklerin kaşlarını devamlı yukarı kaldırarak kendilerini bu durumdan kurtarmaları için insanlara mesajlar verdiklerini keşfetti. Deneyde kurtların bu durumdan rahatsız olup kendileri çıkmaya çalıştıkları görülürken köpeklerin insanları manipüle ederek onları kullanmaya çalıştıkları fark edilmiş. Bu evrimin manipüle edilen insanların bilinçsiz bir şekilde kendini üzgün veya yardıma muhtaç köpek yavrularını seçtiğini ve devamlı olarak onları çiftleştirip bu yeteneği en iyi uygulayan köpekleri üretmesiyle gerçekleştiğini gösteriyor. Böylece köpekler arasında kaşlarını en iyi oynatarak insanları manipüle edenler karnını doyurdu, sıcak bir yuva ve üreme imkanı yakaladı. Bunu yapamayanlar elenirken duygu sömürüsünü en iyi kullananlar bu yeteneği çocuklarına da aktarmayı başardı. Bazı evrimci psikologlar ise köpeklerin bu çocuksu görünümü üzgün rolü yapan insanlardan ve çocuklarından öğrendiğini, bu davranışa onları taklit ederek başladıklarını belirtiyor. Üzgün yüzleriyle dikkat çekebildiğini fark eden köpeklerin bunu insan etkileşimleri arasına kattığını ve bir süre sonra bunu başaran köpeklerin daha fazla hayatta kalması ile bu yeteneğin geliştiği belirtiliyor. Zaten iki bin yirmi bir yılında yayınlanan bu makale de köpeklerin kasıtlı veya kasıtsız insan davranışına ve onların ruh haline göre farklı tepkiler vererek onlarla iletişime girip kendi çıkarlarına yarayacak bir davranış sergilediğini gösteriyor. iki bin yirmi yılında Journal of Ethnobiology dergisinde yayınlanan bu makale ise köpeklerin binlerce yıldır dişi insanları daha kolay manipüle ederek onlarla daha kuvvetli bağlar kurduklarını belirledi. Köpeklerin dişi insanlarla kurdukları bağın bu derece güçlü olmasının onların diğer insanlar tarafından da insan gibi görülmesine neden olduğu düşünülüyor. Benzer araştırmalar köpeklerine insan gibi davranıp onlara isim verip birlikte yiyip içip aynı yatakta yatan dişi insanların bu Köpekleri çocukları, en yakın arkadaşları ve hatta partnerleri yerine koyabildiklerini gösteriyor. Dişi insanlar tarafından aile bireyi olarak kabul edilen köpeklerin yaşadıkları toplumda ve kültürde çok daha kolay kabul edilebilir olması köpeklerin evcilleştirilme sürecinde muhtemelen kilit bir rol oynuyor. Çünkü bu gibi çalışmalar insanların kasıtlı olarak kurt yavrularını kendi başlarına büyütmek için aldıkları yönündeki eski teoriyi geri plana atarak köpeklerin ve insanların birbirlerini karşılıklı çıkarlar için seçtiğini gösteren en net kanıtlar arasında yer alıyor. Bu ortak evrim, insan ve köpeklerin birbirlerine dokunup sarıldıklarında kimyasal olarak benzer hormonları salgılamalarına neden oluyor. Bir köpek ile uzun süre birlikte vakit geçiren insanların ve köpeklerin benzer oranlarda sevgi ve koruma duygularına neden olan oksitosin salgıladıkları biliniyor.